Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden yeni bir videoya karşınızdayım. Nasıl bilgisayarlara yani emülatöre P U B G yüklenir göstereceğim. Buraya P U B G indir Gameloop yazıyoruz. İndir oyna. Evet, görüyorsunuz P U B G Mobile oyunu. Buna tıklıyoruz bir kere. Bakın burada P U B G Mobile bilgisayarda resmi F P S. Bakın bu arkadaşlar, bu değil ya, bu site yanlış. Bu Gameloop'un kendi sitesi. on megabayt değil ya. Evet arkadaşlar, burada bakın. İndir var, Free Fire var, Call of Duty Mobile var. İstediğiniz her türlü oyun var. Görüyorsunuz zaten, ben söylememe gerek yok. Video kaç dakika? Bir dakika olmuş. Neyse, ben boş yapmayacağım. Hemen şuradan buna tıklıyoruz. Çok boş yaptım.